Ben Sevinç. PiKi eğitiminin birincisini bugün itibariyle tamamladım. Burada çok enteresan şeyler oluyor. Bedenimin nelere cevap verip nelere cevap vermediğini aslında birazcık daha anlıyorum. NLP eğitiminden sonra PiKi 1'i aldım ve NLP'den beri ben kendimi salmanın güzel bir şey olduğunu keşfettim. Eğer buraya PiKi 1 ile başlarsanız NLP'yi almadan kendinizi rahat bırakın. Burası çok güzel bir ortam. Son derece güvenli bir ortam. Kimse kendinizi saldığınız için sizi ayıplamıyor. Kimse size kızmıyor. Burada gerçekten çok değişik insanlarla tanışıyorum. Nil ve Saim benim hayatımın şekillendiricisi ve buradaki arkadaşlarım hayatımın bir köşesinden dokunan kişiler oldu. O yüzden PiKi 1'de öğrendiğim birçok şeyi de hayatıma uyguladığımda çok güzel etkiler alacağıma inanıyorum. Buradan çıktıktan sonra etkileri görüyor olacağım. Teşekkürler.